Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 4. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi İcatlar ve Mucitler konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. İnsanlar tarih boyunca ihtiyaçlarını giderme arayışı içinde olmuşlardır. Araştırmalar ve çalışmalar sonucunda da hayatı kolaylaştırıcı icatlar yapmışlardır. Aslında bütün icatların temelinde hayatı kolaylaştırmak vardır. Peki icat nedir, mucit nedir? Daha önce bulunmayan bir şeyin insan çabasıyla oluşturulmasına icat yani buluş denir. İcat yapan kişiye ise mucit denir. Her zaman ihtiyaçlar icatların temelini oluşturmuş ve mucitlere yol göstermiştir. İnsanların ihtiyaçları her zaman devam edeceği için icatlar da devam edecektir. Şimdi icatlar ve mucitlerini öğrenelim. Birinci icadımız cırt cırt. Cırt cırt İsviçreli George Mestral tarafından bulunmuştur. George Mestral pantolon düğmesinin devamlı düşmesinden şikayet etmektedir. Bir gün köpeğini gezdirmeye çıkar ve eve döndüğünde her şeye yapışmış olan pıtrakları görür. İğnelerin ucunda çengel olduğunu görür. Bunun üzerine uzun çalışmalar sonucunda cırt cırtı icat eder. İkinci icadımız elektrikli süpürge. Elektrikli süpürgenin bulunması da kolay olmamıştır. İnsanlar yüzyıllar boyunca eşyalarını, halılarını vurarak ve yıkayarak temizlemişlerdir. Fakat bu iş çok meşakkatli ve uzun sürüyormuş. O yüzden elektrikli süpürge icat edilmiş. Elektrikli süpürgeyi Hubert Cecil Bus bulmuş. Devam edelim. Bir başka icadımız ütü. Kıyafetlerimizin ütülenmesi de önemli ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Ütüyü ise Henry Selye buldu. Daha sonra buharlı ütü ise bir kuru temizleme sahibi tarafından bulundu. Diğer bir icadımız ise çamaşır makinesi. Çamaşırları yıkamak da çok önemli ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Çamaşır makinesi de uzun aşamalardan geçerek bulundu. Çamaşır makinesini icat eden kişi Alva John Fisher oldu. Bir başka icadımız ise bulaşık makinesi. Bulaşık makinesini Josephine Cochrane buldu. Josephine Cochrane hizmetçilerinin tabaklarını kırmasından şikayetçiydi ve bulaşık makinesini buldu. Devam edelim, diğer icatlarımız ve mucitlerine bakalım. Diğer bir icadımız ise ampul. Ampul de çok aşamalardan geçerek bulunmuştur. Ama ampulü icat eden kişi olarak Thomas Edison geçer. Bir başka icadımız ise telefon. Uzaktaki insanlarla iletişim kurabilme, onlardan haber alabilme eskiden beri büyük bir sorun olmuştur. Ve telefonu Alexander Graham Bell bulmuştur.
Diğer bir icat ise uçaktır. Eskiden beri insanların uçmak hayali olmuştur. Uçağı bulan kişi Wright kardeşler olmuştur. Orville ve Wilbur. Diğer bir icadımız ise televizyondur. Televizyonu bulan kişi John Logie Baird olmuştur. En son icadımız ise matbaa. Matbaa, kitapların evlerimize kadar gelmesini sağlayan icattır. Matbaayı ise Johann Gutenberg bulmuştur. Sizler de kendi ihtiyaçlarınızdan veya çevrenizdeki insanların ihtiyaçlarından yola çıkarak hayatı kolaylaştırıcı ürünler tasarlayabilirsiniz. Sizlerin arasından çıkan birkaç fikri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kaloriferli ayakkabı. İlacın görme engelli veya okuma yazma bilmeyen insanlar için nasıl kullanılacağını anlatan ilaç kutusu. Yazın denizlerde boğulmaların önüne geçebilmek için can kurtaran balon. Sizlerin arasından çıkan güzel fikirlerden birkaçı. Peki sen ne tasarlamak istersin? Hayatımızı hangi konuda kolaylaştırmak istersin? Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.